Aleyna Tilki yirmi sekiz Mart iki binde Of Trabzonlu bir anne, Konyalı bir babanın kızı olarak Konya'da dünyaya geldi. Yetenek Sizsiniz Türkiye yarışmasına katılmasıyla ilk kez televizyonlarda görüldü. Ağustos iki bin on altıda Türk besteci ve aranjör Emrah Karaduman'ın Cevapsız Çınlama adlı parçasında vokal olarak yer aldı. Parçanın YouTube'da yayınlanan klibi iki bin on altıda Türkiye'de en çok izlenen video klip oldu ve bir yıl içerisinde dört yüz seksen milyondan fazla izlendi. Böylece en çok izlenen Türkçe şarkı klibi unvanını yakaladı. Şarkıcı ise Müzik Top Türkiye resmi listesinde iki numaraya kadar yükseldi. Tilki Temmuz iki bin on yedide ilk solo parçası Sen Olsan Bari'yi yayımladı ve Türkiye'de aynı listede bir numara oldu. Çıkışının ilk aylarında içkili mekanlarda sahne alması reşit olmadığı gerekçesiyle toplumun bir kesiminin tepkisini çekti. Kasım iki bin on altıda Diyarbakır'daki bir konseri sırasında mekana iki el yapımı ses bombası atıldı. beş Haziran iki bin on dokuzda Tilki, Emrah Karaduman ile Yıldız Tilbe'nin Yıldızlı Şarkıları albümünde yer alan Yalnız Çiçek şarkısını klibiyle yayınladı. Şarkı video klip izlenme ölçüm platformunda yirmi dört saatte en fazla izlenen klip kategorisinde üçüncü sırada yer aldı. iki bin on dokuz yılında Tilki'nin Cornetto için hazırladığı yaz şarkısı Nasılsın Aşkta klibi YouTube'da sekiz Mayıs iki bin on dokuz gününde dünya genelinde en çok izlenen video oldu. Tilki Mayıs iki bin on dokuzda dünyanın en büyük müzik şirketlerinden Warner Music Group ile anlaşma imzaladı ve sonrasında Tilki'nin şirketle bir İngilizce albüm ve dört parça yapacağı açıklandı. Bu onu bu şirkette çalışan ilk Türk şarkıcı yaptı. Aleyna Tilki iki bin on sekizde çektiği Nasılsın Aşkta isimli klibinde L G B T bayrağına yer verdikten sonra iki bin yirmi yılının Haziran ayında Twitter üzerinden aşk her yerdedir, her şekildedir, rengarenktir. Tarifini bir kalıba sığdıramaz, aşkı yorumlayamazsınız. Aşk kalıpsızdır, sınırsızdır, şekilsizdir ve tanımı herkese göre başkadır. Gerçekten kalpten gelen bir aşk özdür ve bunu yaşama şekli kişinin kendine özgüdür yazarak L G B T destekçisi olduğunu açıkça ilan etti. iki bin yirmi yılında Acun Ilıcalı'nın sahibi olduğu Exxen'de bir dizide oynamak için anlaştı. iki bin yirmi bir yılında başlayan İşte Bu Benim Masalım dizisinde başrolleri Cemal Can Canseven ile paylaştı. Dizi bir Ocak iki bin yirmi bir tarihinde yayınlandı. Dizinin müziklerini İnanç Şanver ve Volkan Akmehmet yaptı. Yönetmen koltuğuna ise Kıvanç Baruönü oturdu. Senaryosu Deniz Gürlek ve Melek Seven tarafından kaleme alındı.
Exxen'de yayın hayatına başlayan İşte Bu Benim Masalım'ın sadece ilk bölümü T V sekizde yayınlandı. Dizide güçlü duyguları olan hayalperest ve herkesten farklı. En büyük yeteneği sesi ama sahnelerden de korkuyor. on yedi yaşındaki bir yıldızın yükseliş hikayesi. Hayattaki en büyük tutkusu şarkı söylemek olan genç bir kız sahnede olmaktan çok korksa da hayallerinin peşinden koşmaktan vazgeçmez. Sahne korkusunu aşmaya çalışan genç kızın hayallerini gerçekleştirmeyi başarabilmesi konu alındı. Exxen platformunda yer alan dizinin kadrosunda Aleyna Tilki, Cemalcan Canseven, Hasan Deniz Yazan, Merve Sevin, Göksun Büyük Kahraman, Ayça Tilki, Zeynep Konkande, Kamil Güler, Nevra Serezli, Yusuf Ege Gönülal yer aldı. Yusuf Ege Gönülal yer aldı. Dizi izleyenler tarafından pek tutulmadı, fazla olumsuz yorum aldı. Dizinin ikinci sezonu hakkında yönetmen Kıvanç Baruönü Instagram hesabından gelen bir soruya galiba bitti diyerek olumsuz cevap verdi. iki bin yirmi birde dönemin T R T Genel Müdürü İbrahim Eren'in Türkiye'nin Eurovision'a katılımı konusunda çalışmalara başladığını açıklaması üzerine katılan ilk ismin Aleyna Tilki olacağı konusunda söylentiler internet ortamında dolaşmaya başladı. Bunun üzerine Aleyna Tilki, Türkiye'yi Avrupa'da değil tüm dünyada tanıtmak istediğini, bu yüzden Eurovision'a katılmayı planladığını açıkladı. Başarılı şarkıcı Fusti, Cornetto ve Dimes reklamlarında da oynadı. Genç yetenek olmasıyla adını duyuran isim Cevapsız Çınlama düetiyle iki bin on altı yılında müzik ödüllerinde yılın düeti ödülünün sahibi oldu ve iki bin on yedi yılında kırk üçüncü Altın Kelebek ödüllerinde en iyi çıkış yapan sanatçı ödülünü aldı. Kariyer hayatına şimdiden altı ödül sığdırdı. Özel hayatıyla da sıkça gündeme gelen Tilki bir süredir rapçi Uzi ile aşk yaşıyordu. Rapçi Uzi ile ayrılık haberi magazin gündemine bomba gibi düşmüştü. Adı iş insanı Taha Bilici ile aşk dedikodularına karışan Aleyna Tilki'nin Uzi'den ayrılma sebebi ortaya çıktı. İddiaya göre rapçi Uzi'nin kıskanç tavırları Aleyna Tilki'yi daralttı ve Tilki ilişkiyi bitirme kararı aldı. Aleyna Tilki geçtiğimiz günlerde muhabirlerin yönettiği Uzi sorularını duymazdan gelerek hızla uzaklaşmıştı. Instagram'da birbirlerini takip etmeye devam eden ikili konu hakkında sessizliklerini koruyor. Sesi ve seslendirdiği şarkılarıyla genç yaşta pop müziğinin önemli isimleri arasında yer alan ünlü şarkıcı Tilki, sosyal medya paylaşımlarıyla da gündemden düşmüyor.
Başarılı şarkıcılık kariyerinin yanı sıra özel hayatıyla da çok konuşulan Tilki, önceki günlerde yeni bir fotoğrafla çok konuşulmaya devam etti. Müzisyen Uzi ile yaşadığı kısa ilişkiden sonra ayrılarak İngiltere'ye tatile giden Aleyna Tilki, paylaştığı fotoğraflarla adından sıkça söz ettiriyor. Yakın arkadaşı Serel Yereli ile beraber Londra'da müzik çalışmaları yapan Tilki'nin paylaştığı iç çamaşırlı pozuyla gündemde bomba etkisi yarattı. Serel Yereli'nin klip çekiminin kamera arkası görüntülerini paylaşması medyayı sallayınca Aleyna Tilki de yakın arkadaşının izinden gitti. İç çamaşırlı fotoğrafını paylaştı. Instagram hesabından yeni klibinde yer alacak bir sahneden iç çamaşırlı pozunu paylaşan Tilki'nin fotoğrafı yorum yağmuruna tutuldu.